Yayındaki paylaşımlarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir sevgili arkadaşlar. E, lütfen e, kendi kararınızı kendiniz veriniz. En doğru karar kişinin kendi vereceği karardır. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. E, paylaşımlarım yatırım tavsiyesi değildir. On-chain verilerle başlayalım. Isı haritasına bakıyoruz. Her zamanki gibi ilk başta. Bakın bu bir yıllıkta arkadaşlar. Bir yıllıktaki koyu renk yüz on yedi bin yüz yirmi altı, yüz on yedi bin sekiz yüz doksan iki bölgesi. Burası yüz on yedi bin bölgesi. Bizim de zaten destek direnç olarak takip ettiğimiz bir bölge. Yine bakacağız Bitcoin grafiğinde. Burası bizim takip ettiğimiz bir bölge. Bu bir yıllık. altı aylığa bakalım. altı aylıkta da yüz on yedi bin iki yüz doksan iki, yüz on yedi bin altı yüz altmış sekiz bölgesi bakın burası. Bir geri çekilme olursa bakın altı aylıkta burası bir güzel destek. yüz on bir mesela yüz on bir bin yetmiş iki, yüz on bir bin dört yüz yirmi dokuz. Şuradaki koyuluğu görüyorsunuz. üç aylığa bakalım. Burada yine bir yüz on yedi karşımıza çıkıyor. yüz on yedi üç yüz yetmiş üç, yüz on yedi altı yüz yirmi sekiz. Aşağıda da yüz on iki, yüz on üç bölgesi var burada bakın. Yine burada yüz on bir var. Bakın yüz on birde bayağı bir maliyetlenme var. Gördüğünüz gibi sizin de. Hemen bir aylığa bakalım. Burada yine yüz on yedi karşımızda. Yani bu yüz on yedide arkadaşlar çok ciddi maliyetlenme var. Yükselişte burası direnç olarak karşımıza çıkacak yani. Tamam. Yani burası zaten Bitcoin grafiğini açtığımızda göreceğiz. Destek dirence bakacağız orada. Çok güzel örtüşüyor. Yani on-chain verilerdeki bu e, önemli değerler gerçekten teknik analize de birleşiyor. Örtüşüyor yani. Peki geri çekilmede mesela bir aylıkta şurada yüz on iki yüz on üç var. Burada yine bir yüz on bir var. Bakın yüz on birde destek olarak geri çekilmede karşımıza çıkıyor. Tamam mı? yüz on bir. Evet, devam edelim. Şimdi E T F'lere bakalım bir. E T F'ler ne durumda? En son ayın yirmi yedisinin verisi gelmiş sonunda artık Glassnode'a. Bakın burada üç, altı, dokuz gün bir çıkış vardı. Sonraki üç beş iş günü de bakın artık giriş var. Zaten Bitcoin'in fiyatıyla da çok güzel arkadaşlar bu örtüşüyor. Spot E T F'lerin giriş çıkışları. Siyah çizgi Bitcoin grafiği. Son beş iş günü artış olmuş. Güzel, pozitif. Bu ayı da böyle pozitif kapatalım E T F'lerle. İnşallah Kasım ayı daha güzel olacak. Ethereum'a bakalım E T F'lerde o ne yaptı? Hmm, Ethereum'da mesela biraz daha kararsızlık var yani bakın görmüş olduğunuz gibi. üç altı gün bir çıkış olmuş. Sonra bir gün pozitif, beş gün negatif, iki gün pozitif, üç gün negatif. Son ayın yirmi yedisi pozitif kapatmış. Ethereum spot E T F'lerde Ekim ayı böyle kararsızlık var. Umarım bu ayı güzel kapatırız artık. Umarım bu ayı güzel kapatırız. Devam edelim. Dormancy Flow, uyuyan Bitcoin'ler hala uyumaya devam ediyor. Bizim de istediğimiz bu zaten. Boğa sezonunda bu böyle olmalı, düşmeli, düşükte kalmalı bu indikatör sevgili arkadaşlar. Satış zamanı, tehlike çanları çaldığı zaman biz burada sarı çizgide yukarı grafikte, yani sarı grafikte yukarı pik yaptığını görmeliyiz. O zaman korkmalıyız, tamam mı? Uyuyan Bitcoin'lerin artık uyandığını, yani hareket ettiğini gösteriyor bize. Sarı çizgi yukarı pik yaparsa, yukarı yükselirse. Burada güzel bir şu an uyumaya devam ediyor yani. Böyle devam etsin.
Bizim istediğimiz de bu. Çok yukarı yükseldiği zaman sezonu bitirmiş yani boğa sezonunu bitirmiş. Çok güzel tepe sinyali vermiş bu indikatör. Long Term Holder Multiple gerçekleşmiş kar zarar. Burada bakalım bir yükseliş hafif var gibi ama mavi bölgeye daha var. Bizim hedefimiz mavi bölge. Bitcoin maviye girdiği zaman tehlike çanları çalacak. O zaman biz işte artık hani nerelerde satmalıyız diye böyle bakmamız gerekecek o zaman. Maviye girdikten sonra altcoin'lerde artık hafif hafif böyle nerede satabiliriz? Satış yerleri neresi? Bunları gözetlememiz lazım. Bizim e, arkadaşlar doğru zamanda doğru yerde olmamız gerekiyor piyasada. Doğru yerde doğru zamanda. Yani alıcı tarafta mı satıcı tarafta mı? Tehlike çanları çaldığı zaman satıcı tarafta olmamız gerekiyor. Burada şu an için daha tehlike çanlarının çaldığıyla alakalı bir gösterge yok. Mavi bölgeye girmesi lazım. Bu uzun vadecilerin gerçekleşmiş kar zararı. yüz elli beş gün ve üzeri Bitcoin'lerini tutan insanların, yani cüzdanların. Burada da kısa vadeciler artık kapitülasyondan çıkmış. Yani bu son hani yükseldi ya Bitcoin biraz. Bakın kırmızı bölgeden çıkmış artık kapitülasyondan. Ee, birazcık normale dönmüş gibi Bitcoin kısa vadeciler için. <clears throat> Burada da e, sarı çizgide, yani sarı bölgeye girdiğinde hemen satıyor şeyler, kısa vadeciler. Zaten adı üstünde kısa vadeci. Burada da eğer kısa vadecilerde biz sarıdan yeşile doğru bir görürsek, yeşil renk görürsek bu kısa vadecilerde, bu da çok riskli yerlerdeyiz demektir yani. Çünkü kısa vadeciler belirleyici oluyor. Hem uzun vadeciler hem kısa vadeciler çok belirleyici oluyor piyasada, piyasanın yönüyle alakalı. Burada Stable Coin Supply Ratio'ya bakıyoruz arkadaşlar. Burada e, bu sarı çizgi indikatörün grafiği, siyah çizgide Bitcoin grafiği. Sarı grafik, yani sarı çizgi Bollinger Band'ının alt tarafına doğru böyle yakın olursa, düşük olursa piyasada çok fazla stabil coin var demektir. Piyasada çok fazla stabil coin var demektir. E, dolayısıyla bu coinler de ne olacak arkadaşlar? Tabii ki mal alacak değil mi? Değil mi yani? İşte Bitcoin alacak, altcoin alacak. Ben de bence bu, ya şimdi bu indikatörün adı Bitcoin Stabil Coin Supply Ratio. Ama bence bu altcoin'ler için de çok güzel bir gösterge. Çünkü buradaki e, boşta duran stabil coin'ler tabii ki Bitcoin, Ethereum ağırlıklı olarak kullanılıyor. Ama bu illaki altcoin'lere de pozitif yansır değil mi sevgili arkadaşlar? Dolayısıyla e, sarı çizgi Bollinger Band'ının alt tarafında düşükse, taraftaysa, dipteyse yani e, burada çok fazla bit, e, stabil coin var demektir Bitcoin'e karşı. Yani bunlar da e, arkadaşlar bizim için pozitif bir gösterge. E, bu sarı çizgi Bollinger Band'ının üst tarafına, üst bandına, yani üstteki mavi çizgiye böyle değer ve üstüne taşarsa artık piyasada stabil coin miktarı azalıyor demektir. Bu da tehlike çanlarının çaldığını gösteriyor.
E, güzel bir gösterge, güzel bir indikatör. Şimdi e, Futures Open Interest Daily Change'de arkadaşlar, e, bununla ilgili de kısaca bir hemen bilgi vereyim. E, bu metrik bir önceki güne göre açık pozisyon sayısındaki değişimi gösteriyor. Yani aslında bir long short göstergesi değil. Long ve shortların totali bir önceki güne göre artmış mı, azalmış mı? Gösterge kırmızı yanıyorsa işte short ya da long gibi düşünmeyin bunu. Bir önceki güne vadeli işlem sayısı azalmış mı yoksa artmış mı bunu görüyoruz bu indikatörde sevgili arkadaşlar. Eğer, eğer fiyat artarken bu metrik, bu indikatör yukarı gidiyorsa, yani yeşildeyse yükseliş güçlü ve destekleniyor demektir, tamam mı? Bakın şimdi hemen yakınlaşıyorum biraz. Şurada yükselişte böyle bakın yükselirken metrik de yeşil yakmış. dört gün yeşil yanmış, tamam mı? Pozitifte kapatmış yani. Bir önceki güne hep pozitifte kapatmış. Yani bu aslında yükselişin güçlü ve desteklendiğini gösteriyor bize. Düzeltme ile bakın bir geri çekilme, kırmızı yanmış. Ayın yirmi yedisinde bir Bitcoin fiyatı geri çekiliyor. Bu metrik de geri çekiliyor. Fiyat düşerken e, bu metrik de geri çekilirse arkadaşlar satış baskısı azalıyor demektir. Tamam mı? Satış baskısı azalıyor demektir. Yani aslında şu an için görüntünün bize pozitif olduğunu, yükselişin sağlıklı, tamam mı? Geri çekilmenin de aslında sat-, e, geri çekilmenin de bize e, satış baskısının azaldığını söylüyor. Yani bence önemli bir indikatör metrik. Bunu, bunu da e, sizlerle e, sürekli paylaşıyorum, inceliyoruz. Şimdi gelelim e, M V R V Extreme Deviation Pricing Band. Çok güzel bir indikatör sevgili arkadaşlar. Da e, bize neden? Çünkü net sayılar şeyler veriyor. Yani net seviyeler veriyor. Ve buradaki çizgilerin her birisi e, bir hareketli ortalama sevgili arkadaşlar. M V R V Z-Score, M V R V bize neyi gösteriyordu, neyi söylüyordu bize? Piyasa değeri ortalama maliyetlerden, piyasanın değeri ortalama maliyetlerden çok böyle maliyetlerin üzerinde mi, köpürmüş mü? Yoksa piyasa değeri ortalama maliyetlerin aşağısında kalmış, fiyat ucuz mu? Mal ucuz mu? Yani mal böyle köpürmüş mü ya da gerçekten ucuz mu? Bize bunu söylüyor. Ee, burada sevgili arkadaşlar kırmızı çizgi, kırmızı çizgiyi hareketli ortalamayı değer ve onun üzerine taşarsa burada Bitcoin fiyatında artık köpürme olduğunu ve tehlike çanlarının çaldığını, riskli seviyelerde olduğunu söylüyor bize. Tamam mı? Buradaki e, her bir hareketli ortalamanın çizginin de sevgili arkadaşlar e, bir değeri var. Bakın şu an en son güne göre güncel veriyi paylaşıyorum sizinle. En üstte artık bizim o kırmızı çizgimiz, yani Bitcoin'in köpüreceği, Malın köpüreceği yer, seviye yüz kırk üç bin iki yüz otuz dolar. Tamam mı? yüz kırk üç bin iki yüz otuz dolar ve üzerine çıktığı zaman Bitcoin artık köpürüyor. Yani değerinin çok üzerinde köpürmüş. Mal artık ucuz değil. Tehlike çanları çalıyor demektir. Bakın burada daha önce bu kırmızı çizginin üzerine taştığı zaman çok, sonra çok ciddi düzeltmeye girmiş. Arkadaşlar bakın çok güzel bir gösterge. Yani dolayısıyla şimdi bu sayıyı da unutmayalım. yüz kırk üç bin iki yüz otuz. Tamam mı? Bitcoin grafiğine baktığımızda inceleyeceğiz bakalım. Teknikle örtüşüyor mu? yüz kırk üç bin iki yüz otuz.